Günaydın herkese. Mutlu hafta sonlarınız olsun. Bizim klasik pazarımız bugün. Ee, ama gelin görün ki <clears throat> en son ne zaman, iki hafta önce demiştik. Hala yağmur yağmadı. Ee, dolayısıyla işimiz biraz zor. Ama şöyle üstten de göstermek istiyorum size. Bayağı yol kat ettik aslında. Yani yola kadar ilerledik. Bakalım bugün birlikte neler yapacağız. Şöyle alet edevatımızı kurduk. Çalışalım. Sonrasında misler gibi bir ekmek arası kahvaltı yapacağız inşallah.
Gel şurada şey, sen e, çizmelerin üzerine otur. Çizmelerin üzerine otur.
Vay.